Ardıçla ilgili yapılan birçok klinik araştırması var. Kansere karşı etkisi ispatlanmış. Finlandiya, Helsinki Üniversitesi Eczacılık Fakültesi tarafından yapılan çalışmada kanserin her türünü tedavi ettiği belgelenmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve İsviçre'de özel bir çalışma yapılmış. Her türlü kanser tedavi ettiği belgelenmiş. Bu ardıçın birleşimindeki etken maddelerin on yedinci kromozomda elli üç nolu proteini harekete geçirdiği, canlandırdığı. elli üç nolu protein çok farklı bir şey on yedinci kromozomda. Tüketmiş olduğumuz bütün gıdalar mitokondriyumda yakılarak enerjiye dönüşür. Enerjiye dönüşürken yani sobaya odunu kömür atıyorsun, kül çıkıyor, gaz çıkıyor. Gaz kömür yanınca bazı kalitesiz kömür lodos vurunca ne oluyor? Kömürden çıkan gaz yukarı çıkmazsa, bacadan çıkmazsa dışarı aşağı inerse ne olur? Öldürüyor insanları. İşte tüketmiş olduğumuz gıdalarda mitokondriyada yakılarak enerjiye dönüşürken gaz gibi hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları, serbest radikaller ortaya çıkar. Bir de kül gibi laktik asit, asetik asit, formik asit gibi asitler ortaya. Asitler çok kolay vücudumuz değiştirir, dönüştürür. Suya, karbondiokside dışarı atar, idrar yoluna. Fakat bu serbest radikaller süper oksijen anyonları, hidroksitler, peroksitler ne yapıyor? Saldırıyor. D N A'dan elektron alması gerekir. Günde iki trilyon D N A kırılması oluyor. iki trilyon. Bunu antioksidanlar tamir ediyor sürekli. İşte burada P elli üç de D N A'yı tamir edici. Saniyede bozulan D N A'ları tamir ediyor. P elli üç bir insanın vücudunun ne kadar güçlüyse o kadar yavaş yaşlanır. Yaşlanır da yavaş. Yani dinç, dinamik olur. Kimisi yetmiş yaşında yüz yaşında gibi olur. Kimisi yetmiş yaşında elli yaşında gibi olur. Herkes yaşlanır ama beslenmeye göre, yaşam tarzına göre yaşlanma yavaş veya hızlı olur. elli yaşındaki adam yüz yaşında gözükür. yetmiş yaşındaki adam elli yaşında gibi gözükür. Yani beslenmeyle, yaşam tarzıyla bu kaliteyi, vücudun kalitesini anti-aging, antioksidan, genç ve dinç devam eder yani. Evet, ardıç, glioblastom, nöroblastom, kolon kanseri, her türlü kansere karşı etkili.